Onur verdiniz.
Teşekkür ederim dekanım. Fakülteyi özlemişim. Biliyorsunuz üç dört yıl oldu hocalığı bırakalı. Böyle kıramayacağım bir takım teklifler olmasa yolum düşmeyecek.
Çocuklar sizi çok merak ediyor. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Nasıl yani?
Öyle işte bıraktılar. Adam gözümün önünde kocamı kurşunladı. Bir de içeride pis pis sırıtıyor suratıma. Deli olacağım ya.
Baksanıza çocuklar. Ne kadar nazik bir komiser. Benden özür dilemeye gelmiş. Değerli vaktimi çaldığı için.
Burada çöpler gece toplanır. Adliyenin kapısını boşaltın.
Güzel racon. Keşke biraz da oğluna öğretseydin. Eskiler ortağının kanını yerde bırakana ne derlerdi biliyor musun? Sizin evin çorbası. Benim gibi temiz iş adamlarının verdiği vergiler sayesinde pişiyor. Sokaklar suçlu dolu. İşine bak memur bey, işine.
Bana bak. Kendine mukayyet ol. Bunun bu halleri hayra alamet değil. Peki nasıl çıktı içeri?
Aleyhine tek bir delil bile işletemedik. İğne deliği kadar boşluk bırakmamışlar yapıyı kurarken.
Nasıl çıktı peki?
Ya bunun çapında bir adamın yapacağı iş değil bu. Belli ki birinin işine yarıyor. Ama o işine yaradığı adam da bak ben sana söyleyeyim. Hukuku ve ceza sistemini gerçekten çok iyi biliyor.
Soruları neden önceden alıyorum biliyor musunuz? Ön yargılı olanları önden cevaplayayım ki aramızda bir güven oluşsun. Mesela bu soru. Bakın. Bir hukuk profesörü nasıl bu kadar zengin olur? Güzel soru. Cevabı da çok basit. Hapse girecek olan bir suçlu varını yoğunu size verir.
Hocam, o zaman idam geri gelirse hepimiz daha mutlu ve daha zengin avukatlar mı oluyoruz?
E tabii daha cezbedici değil mi? Yani bir hapse girmek var, bir de üç dört ay sonra bir elektrikli sandalyeye oturmak var. Ölmek var. Hangisi daha cezbedici?
Bir de vicdan var hocam.
Vicdan hukukun konusu değil çocuğum. Eğer öyle olsaydı Adalet Bakanlığı suçlulara zorla avukat tayin etmezdi. Dersimize başlayalım. Hukukun temeline gidelim. Binlerce yıl öncesine, ilk yazılı hukuk metinlerine gidelim. Hukuk kısasla doğar. İnsanoğlu topluluk halinde yaşamaya başladığı ilk günden itibaren suçluyu kısas sistemiyle cezalandırmıştır.
Abi ne yapıyorsun? Abi bu ne? Abi durun. Abi yalvarırım yapmayın.
Malına el uzatanın kolu kesilir. Ta o zamanlardan bu yana kişi eğer topluluk içine çıkamayacak bir suç işlerse bir ömür kör kuyulara, zindanlara atılır. Öyle durumlar vardır ki adalet mekanizması karşısında kişinin hayatının hiçbir önemi kalmamıştır. Hani aldığı nefes ziyan derler ya, işte öyle. Suçun tanımı toplumdan topluma, çağdan çağa değişiklik gösterir. Ama değişmeyen tek bir şey vardır. Güçlü ve saygın olan kazanır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.